Lord Raiden. The fate of Earth is in our hands.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Mortal Kombat karakter tanıtımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yavaştan ağır toplara geçtiğimizi müjdelemek isterim. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bu videoda size bir tanrıyı anlatacağız. Videolarımız oyunlar ve geçmiş filmlerle alakalı spoiler içerecektir. Önceden uyarımızı yapalım.
Has begun.
Lord Raiden, Mortal Kombat tarihinin en önemli karakteridir desek çok da abartmış olmayız. İlk oyundan son oyuna her zaman kritik rollerde olan bu abimiz aslında Mortal Kombat serisinin Gandalf'ı, Obi-Wan Kenobi'si konumunda. Şimşek ve gök gürültüsü tanrısı olarak bilinen Raiden, Earthrealm'ın yani dünyanın koruyuculuğunu üstlenmiştir. Bu koruyuculuk görevi dünyanın yaratılışından beri onun omuzları üstündedir. Raiden'ın bir de hesap verdiği Elder Gods yani yaşlı tanrılar vardır. Bu evrenin yaratılışından sorumlu olan en yüce varlıklar bunlardır. İçlerinden kötücül bir doğaya sahip olan ölüm tanrısı Shinnok, bütün yaratılışı yok etmek arzusundadır. Kaotik planlarını uygulamaya döken Shinnok, dünyaya saldırdığında genç Raiden direniş gösterememiştir. Ve dinozorların hüküm sürdüğü çağlarda dünya Outworld'e dahil olmuştur. O dönemin baskınlıklarından olan Saurianlar da bu yıkımın ardından neredeyse yok olmuşlardır. İnsanımsı sürüngenler olan Saurianların günümüze kadar hayatta kalmış tek üyesi ise oyuncuların çok iyi bildiği Reptile'dır. Ancak yaşlı tanrıların da desteğiyle Raiden bir kez daha Shinnok'un karşısına çıkacak ve onu bu kez yenilgiye uğratacaktır. Yaptıklarının cezasını çekmesi için Netherrealm'e yani evrendeki cehenneme sürgün edilen Shinnok, onu yok edebilme gücüne bahşeden amuletinden de olmuştur. Korku çıkıcı gücü olan amuleti Nepal'in dağlarında kurduğu element tapınağına saklayan Raiden, koruyucu olarak da rüzgar, toprak, ateş ve su tanrılarını başına dikmiştir. Bu Yüzüklerin Efendisi vari başlangıcın ardından uzun süreler huzur içinde süregelen dünya medeniyetleri bu sefer Outworld tehditleriyle uğraşmak zorunda kalırlar. Zırt pırt birinin dünyaya işgal etmesinden bıkan yaşlı tanrılar oturur bir karara varır ve bundan sonra bir yeri işgal etmek isteniyorsa Mortal Kombat turnuvasının on kere üst üste kazanılmasını gerektiğini emrederler. Bunun üzerine Raiden rahat bir nefes alır. Artık dünyadaki misyonu bu turnuvaya savaşçı yetiştirmek haline gelen Raiden bu kişiler tarafından Lord Raiden olarak anılır. Sırf bu amaçla Shaolin Tapınağı'nı kurmuş ve turnuvaya çeşitli savaşçılar yetiştirmiştir. Asıl hikayeyi başlatan Mortal Kombat turnuvası için Liu Kang'in yetiştirilmesini sağlayan Raiden'ın kendisi de insan formuna girerek bu turnuvada yer almıştır. Finalde kahramanlarımız kazanmıştır ve Raiden emekliliğini istemektedir. Tamam, bu kısım şakaydı. Daha da cıvıtmadan devam ediyorum.
Dördüncü oyunun hikayesine göre Shinnok, sadık adamlarından Quan Chi'nin gayretiyle hem amuletine kavuşmuş hem de sürgünden kurtulmuştur. Onun kötücül planlarını yeniden devreye sokmasıyla geçmiş travmalar yeniden su yüzüne çıkacaktır. Yaşlı tanrıların bir kısmını öldürmeyi başaran Shinnok, emeline ulaşmaya da çok yaklaşmıştır. Ancak Raiden, tanrıları bile döven çetesini toplayıp karşısına çıktığında ağır bir yenilgi alacak ve Raiden büyük başarısından ötürü yaşlı tanrı olmaya hak kazanacaktır. Dünya koruculuğu görevinde rüzgar tanrısı Fujin'e devredecektir. Bu zamana kadar kahramanlarımızın zaferleriyle coştuğumuz seri Deadly Alliance oyununda çok büyük bir kırılma yaşar. Shang Tsung ve Quan Chi şerefsizleri tanrıların bile yapamadığını yapıp sinsi planları ve ölümcül ordularıyla kahramanları tek tek avlarlar. Artık bir Elder God olan Raiden olaylara müdahale edememektedir. Fujin bu koruyuculuk işini becerememiştir anlayacağınız. Bir noktadan sonra yaşananlara seyirci kalamayan Raiden, ünvanını bir kenara bırakıp insan formuyla bu ikiliyle yüzleşir. Ancak onlar tarafından da yenilgiye uğratılır. Öldürüleceğini düşündüğü bir anda Ejderha Kralı Onaga'nın dirilişiyle paçayı kurtarır. Ancak Onaga, Raiden'ın insan formunu manipülasyon gücüyle etkilemeyi başarır. Bunun üstüne Raiden anlamsız bir öfke geliştirmeye başlar. Bir nevi Dark Side'a geçen karakter, dünyayı bu duruma sürükleyen başta Shujinko olmak üzere bütün dünyaları cezalandırmaya karar verir. Shujinko, Ejderha Kral Onaga'nın dirilişinden sorumlu kimsedir. Sırf bu hareketi yüzünden Raiden'ın gazabına uğrayan bu abimiz ölüm ile burun buruna gelmiştir. Ölümcül hamleyi yapmaktan kaçınan Raiden'ın zihni gittikçe kararmaktadır. İşte böyle bir anda eski savaşçı Liu Kang'i özel güçleriyle dirilten Raiden, Shinnok ve Shao Kahn gibi eski düşmanlarının kuklası haline gelir. Bu durumun farkında olan Fujin, Kung Lao'yu da yanına alan Raiden'ı eski haline getirmek için harekete geçer. Raiden'ı yenip onu yeniden iyi adamların yanına çeken Fujin, ışık ve karanlığın savaşı olarak özetlenebilecek Armageddon Savaşı'na Raiden komutanlığında girecektir. Armageddon Savaşı'nda bildiğin bütün Mortal Kombat karakterleri bir şekilde ölmüşlerdir. Argus piramidinin tepesinde hayatta kalan son iki savaşçı Raiden ve Shao Kahn'dır. İkilinin ölümcül dövüşü yaşanacakların kaderini tayin edecektir. Blaze'in ona bahşettiği gücüyle saldıran Shao Kahn, Raiden'ı büyük oranda yaralar. Ancak Raiden'ın sakladığı bir zaman amuleti vardır. Raiden o amuleti kullanarak zamanda geriye gitmeyi planlamaktadır. Kahn'ın seri darbeleri sonucu sersemleyen Raiden ölüm ile burun buruna gelir. Shao Kahn ölümcül darbeyi indirmek üzereyken zaman amuletini kullanan Raiden'ın son sözü "o kazanmalı" olacaktır. Zaman amuletini kullanıp ilk Mortal Kombat turnuvasına dönen Raiden, Mortal Kombat evreninde de bir çeşit reboot atmış olur. Çoğu olay bilindik halleriyle gerçekleşse de geleceği etkileyecek bir takım müdahaleleri de olur. Bunlardan bazıları Kung Lao'nun turnuvaya erken dahil oluşu ve Scorpion tarafından yenilmesi, genç Lin Kuei ninjası Smoke'un robotlaşmasını engellemesi ancak aynı kaderi bu sefer de genç Sub-Zero'nun yaşaması, Kitana'yı Shao Kahn'a karşı isyana teşvik etmesi ancak bu durumun Kitana'nın ölümüne sebep olması ve finalde dünya savaşçılarının çoğunun öldürülmesi. En acı verici olanı ise Liu Kang'in ölümünde etkisinin olmasıdır. Raiden zaman ile oynamanın bedelini yaşamaktadır. Dünya işgali sırasında Shao Kahn ile bir kez daha yüzleşen Raiden benzer şekilde dayak yer. Ancak geçmişte söylediği o söz aklına gelir.
Onun kazanmasına izin ver derken ne kastettiğini anlar. Shao Kahn kazanmalıdır ki yaşlı tanrılar bu birleşmeye engel olsun. Bunun gerçekleşmesini sağlar ve Outworld dünyayı bünyesine katmaya hazırlanırken yaşlı tanrılar olaya müdahale ederler. Raiden imparatoru sonsuza kadar yenmeyi başarmıştır. Ama karşılığında ödediği bedel de ağır olmuştur. Devam eden oyunlarda da mentor rolünde devam eden Raiden, kendisi yüzünden ölen savaşçıların acısını hala içinde yaşamaktadır. Shinnok ve Quan Chi'nin düşüşünü Johnny Cage ile sağlayan Raiden, daha sonra Shinnok'u bir kez daha Netherrealm'e hapseder. Aradan yıllar geçer ve yeni nesil savaşçılar da rehber olmak için Raiden görevini icra eder. Elbette bir aşamada Shinnok yine dönecektir. Onu durdurmaya çalışırken esir düşer ama bu sefer de Cassie Cage tarafından kurtarılır. Ancak Shinnok'un karanlık aurasından etkilenen Raiden daha kötücül bir hale gelir ve bundan sonra eylemleri konusunda daha sert olacağını dile getirir. Bu daha gri çizgide duran bir Raiden portresidir artık. Son oyunda ise Shinnok'un da annesi olan zamanın koruyucusu Kronika'nın zamanın manipüle edilmesine müdahale etmesi ve her şeyi bir denge getirme amacıyla harekete geçmesiyle iyice çorbaya dönen gerçekliği kurtarmak için türlü türlü düşüncelere girer Raiden. Bu aşamada Liu Kang ile olan mücadelesinde bu anı defalarca ama farklı şekillerde yaşadıklarını anımsayan Raiden her seferinde aynı karara verip aynı sonuçları aldığını fark edince bu sefer direksiyonu başka yöne kırmayı düşünür ve beklenmeyeni yapıp kendi varlığıyla Liu Kang'in undead bedenini birleştirir ve ortaya ateş tanrısı Liu Kang çıkar. İşte bu şekilde Raiden'ın hikayesi de büyük bir fedakarlık ile sona ermiş olur. Gördüğünüz gibi gerçekten uzun ve karmaşık bir hikaye arkı var bu karakterin. Şapkası, "Azaketen" diyerek uçarak rakibe dalış hareketi ve güçlü şimşekleriyle tanıdığımız Raiden, Mortal Kombat'ın bütün hikayesi desek yanlış olmayacak. Kendisini bugüne kadar sinemada iki kişi canlandırmıştır. İlk filmde efsanevi aktör Christopher Lambert tarafından canlandırılan karakter, olayların arka planında olan ve çoğu şeye seyirci kalan ancak güçlü bir mentor rolündedir. Ve izleyiciler tarafından da en çok sevilen Raiden portresi bu olmuştur. İkinci filmde oyuncusu değişen Raiden'ı bu sefer James Remar ismi canlandırır. Bu abimiz ise sadece oyuncu olarak değil, karakteri görsel olarak da baştan aşağı değişmiştir. Saçları kısaltıp İsa'sı bir görünüme kavuşan Raiden o kadar sıradanlaşmıştır ki bu fikri ortaya atan senarist günümüzde bunu yapsa ölüm tehditleri alabilir diyebiliriz sanırım. Yeni filmde ise Raiden'ı Tadanobu Asano canlandırmaktadır. Kendisini Thor filmlerinde Hogun veya Mongol filmindeki Cengiz Han olarak hatırlayacaktır çoğu izleyici. Aslında daha evvel de Tanrı'yı oynamış bu abimiz rol için ideal gözükse de fragmanlarda çok kötü durmaktadır. Umarım filmde bu görünüşünden daha fazlası olduğunu bizlere gösterebilir. Evet, bir karakter tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Aslında Raiden ile anlatılacak daha çok fazla detay var. Ancak biraz özet geçmek zorunda kaldık. E sonuçta sizlerin de oyun zevkini tamamen öldürmek istemeyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor ve iyi günler diliyoruz.